Niğde'nin Çiftlik ilçesine bağlı Murtaza köyünde sarp bir kaya kütlesi üzerine inşa edilen yaklaşık 1000 yıllık Murtaza Kalesi, Doğu Roma'dan Selçuklu'ya uzanan geçmişiyle zamana direnmeye devam ediyor. Niğde'nin önemli tarihi yapılarından biri olan Murtaza Kalesi, Çiftlik ilçesine bağlı Murtaza köyünde 1830 rakımda doğal bir kaya kütlesi üzerinde yer alıyor. Doğu Roma döneminde yapıldığı değerlendirilen kale, tarih boyunca savunma ve asgari amaçlarda kullanıldı. Giriş kapısı, altı burcu ve beden duvarlarının büyük bölümü günümüze ulaşan yapısı. 2009 yılında İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından yapılan yüzey araştırmaları sonucunda Niğde Kültür Envanterine dahil edildi.
Burası Andulus Kalesi olarak da ifade edilen Murtaza Kalesi'nin üzerindeyiz. Kaleye baktığımızda burası esasında bu Murtaza'nın da köyün de bulunduğu vadi bir geçit. Yani Melendiz Ovası'na yol veren geçitlerden birisi. Dolayısıyla geçitte alanı da bölgeyi de hakimiyet sağlayan bir kaya kütlesinin üzerindeyiz. Kaya kütlesi Orta Çağ'da aslında bu tür kaya kütleleri doğal kale vasfında. Burası doğu yönden ortalama 60 metre yüksekliğinde doğal bir kaya satı üzerine batı yönde eğim veren, yani geçilmesi kolay olan batı bölümüne toplam 6 burçtan oluşan bir duvar yapılarak bir iç kale vasfı oluşturulmuş alan üzerindeyiz. Tabii kalenin özellikle duvarları batı, güney ve kuzey cephelerinde şekillendirilmiş. Buradaki kale duvarlarına baktığımızda dıştan ortalama 20 metre yüksekliğe sahip ve toplamda 6 burçla desteklenmiş. Burçlar daha ziyade savunmaya yönelik, olası bir saldırı durumunda kalede bulunan askerlerin saldırıya yönelik karşı koymaları için dıştan ovalimsi bir plan arz eden 6 burç söz konusu. Yine kalenin girişi güneybatıda tonozlu, oldukça yüksek anıtsal bir giriş kapısı günümüze ulaşmış. Kale ortalama Orta Çağ, yani 1000 yıllık bir geçmişe sahip. Doğu Roma döneminde kullanıldığını biz biliyoruz. Daha sonra Bizans ve Anadolu Selçuklu Döneminde de bu vadiyi korumak, vadi etrafında vadideki bulunan geçiti, Melendiz Dağları'nı, su kaynaklarını ve tarım alanlarını koruma amacıyla tabi Melendiz büyük bir bölge. Bu gibi kaleleri Melendiz'in diğer geçitlerinde de görebiliyoruz. Bu sarnıç su deposu. Yani bu tabi içi dolgu olduğu için altı, bak alt belli. Altı da bunun harçla dolu. Şimdi kar, yağmur suları burada toplanıyor. Burada her zaman su rezervi var. Çünkü dışa kapalı bir kale adı üstünde. Yani buraya izinle girersin çıkarsın. Tabii o dönemde hüküm süren devletler veyahut da imparatorluklar tarafından aktif olarak kullanılmış. Yapının baktığımızda yapının tahribatı ya da yapının yıpranması mevcut haliyle biz bu kalenin esasında 20. yüzyılın başlarına ya da 19. yüzyıl sonlarına kadar aktif şekilde kullanıldığına yönelik bilgilere ulaşabiliriz. Dolayısıyla aşağı yukarı 700-800 yıl boyunca farklı amaçlarla bu Murtaza Kalesi kullanımda olduğunu anlıyoruz.